Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. 3 gün arayla biliyorsunuz iki önemli Galatasaray maçı var. Bir anlamda prestij maçı. Belki bu sezon Galatasaray'ın şampiyonluk hedefi, biz de daha üst basamaklara hedefliyoruz. Daha üst basamakları çıkabilmek adına bir derbi müsabakasını daha kazanma hedefimiz var. Savic ve Uğurcan Çakır'ın durumu belirsiz ama şunu söyleyeyim. Uğurcan'ın oynama ihtimali yüksek. Oyuncu biliyorsunuz takım kaptanı, takımla birlikte çalışmalara başlamıştı ama ağrıları var mı, sıkıntısı var mı, takımdan ayrı mı çalışıyor? O bilgiler çok net değil. Biliyorsunuz antrenman basına kapalı olarak gerçekleştirildiği için. Hani Muhammed Taha Tepe ile Fatih Tekke başlar mı? Onu Galatasaray kupa maçı daha önemli. Tek maçta bir anlamda hem Avrupa hedefi hem de sezonu bir kupayla bitirme planı içerisine dahil edebilir. Riske etmeyebilir ama Savic'in görüntü itibariyle ikisi de tabii ki kupa finalinde oynamak istiyor. Fatih Tekke de bunu açıklamıştı. Ama bir taraftan da Savic'in Galatasaray maçında oynama ihtimalinin çok zayıf olduğunu ifade etmiştik. Ama kupa maçı için durum biraz şüpheli gibi duruyor. Oyuncu isteği o noktaya gelir mi? Ağrıları, sızıları varsa oyuncu da kendini çok fazla riske etmek istemez ama bu tür final maçlarında da oynamak isterler. Çünkü böyle her dönem yakalayabileceğiniz bir durum değil. Hele hele sezon sonunda büyük bir olasılıkla biliyorsunuz arkadaşlar gelecek sezon planlaması ile ilgili şunu da belirtelim. Bir Süper Kupa oynanacak ve bu Süper Kupa dörtlü oynanacak. Muhtemelen dört büyüklerin içinde olacağı bir şey olabilir. Bir dörtlü turnuva gibi olabilir. Araya başkaları girer mi bakacağız ama en azından ilk defa denenecek olan bir durum. Süper Kupa'da dörtlü turnuvayla yapılacak. Eşleşmeler, sonra herhalde finalde galip gelenler öbürleri de üçüncülük maçı oynar diye açıkçası tahmin ediyorum. Prosedür çok böyle net değil ama bu şekilde yapılacağı daha önce de açıklanmıştı. Bugün, yarın tabii ki çok önemli. Eğer Uğurcan Çakır takımla birlikte antrenmanlara katılır, ağrıları yoksa oynama ihtimali yüksek olur arkadaşlar. Onu sizlere en azından ifade etmiş olalım. Gelelim Abdullah Avcı'ya. Abdullah Avcı'nın açıklamaları vardı. Hem bizi ilgilendiren Trabzonspor boyutu da var. Biz tabii ki bizi ilgilendiren boyutuyla başlayacağız. Fatih Tekke'ye başarı diledi. Fatih Tekke ile iyi bir diyaloğunun olduğunu ifade etti. Ben şampiyon olduğum zaman beni aramıştı. İnşallah onun da Şampiyonlar Ligi hedef finali var. İnşallah bunu gerçekleştirir şeklinde bir ifade kullandı.
Ve devamında da şunları söyledi Abdullah Avcı. 70 yaşında teknik direktörlüğü bırakmayı planlıyorum. Yani bir 9 yıl daha futbolun içerisinde kalma planı var. Ve enteresan olan Trabzonspor'da yine çalışma ve Trabzonspor'u şampiyon yapma planım var gibi de bir ifade kullandı. Biliyorsunuz daha önce Trabzonspor'da iki farklı dönemde görev almış bir teknik adam. İlk döneminde şampiyonluk ama ikinci döneminde beklentilerin çok uzağında kalmıştı. Haliyle yine yardımcılarımla diyor planlamalar yapıyorum. Avrupa'dan gelecek olan tekliflere de açığım ama bir taraftan da şu anlama geliyor. Trabzonspor'dan da bir teklif bekliyorum önümüzdeki günlerde. Tabii ki kötü gidişat olursa akıllarına ben gelirim. Çünkü Ertuğrul Doğan'la çok iyi bir dostlukların olduğunu biliyoruz. Yani ayrılık döneminde de çok böyle ciddi anlamda kırgınlıklar yaşanmamıştı. Haliyle bir beklenti içerisine girdi. Trabzonspor dışında tabii ki büyük takım Beşiktaş'ı çalıştırdı ama orada başarılı olamadı kısa süre içerisinde. Haliyle Trabzonspor hala Abdullah Avcı'nın hedefleri içerisinde var ama olur mu, olmaz mı, zaman neyi gösterir onu tabii önümüzdeki günlerde göreceğiz. Fatih Tekke başarılı olursa devam edecek. Başarısız olursa gündem yine Abdullah Avcı'ya mı döner? Fikirleriniz nedir Abdullah Hoca'nın bu açıklamalarıyla ilgili? Lütfen bizlerle arkadaşlar paylaşın diyelim. Gelelim transferle ilgili detaylara. Şimdi tabii ki 6-7 tane transfer yapılacak. Bu en minimum seviyede. Neden derseniz çünkü Trabzonspor'da bazı plan dışı ayrılıklar da yaşanabilir. Yani mevcut kadroda oynayan ama gelen teklif karşısında bir anlamda da transfere bütçe lazım olduğu için gelecek olan tekliflerle değerlendirilip yol ayrımı içerisine girilecek oyuncular da var. Bu ay içerisinde hatırlarsanız 3.2 milyar TL gibi ciddi bir para sermaye artışından Trabzonspor'un kasasına girecek. Bunun büyük bir bölümü tabii ki borçlara gidecek. İşte vergi borcundan Trabzonspor kurtulmaya çalışıyor. 1,5-2 milyar bandına borçların düşürülme planı var. Kısa süre içerisinde de sıfırlamak gibi bir gayreti var Ertuğrul Doğan'ın. Bakalım bunu kısa süre içerisinde başarabilecek mi? Tabii bu 3.2 milyarın da bir bölümü transfere ayrılacak. Önce santraforla başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz çok fazla isim gündeme gelmedi. Hani gelen birkaç tane isim oldu ama biz genelde hep 3 isim üstünden gittik. Bunlar kimdi? 1. Mevcut kadromuzda yer alan Banza. 2. Daha önce Trabzonspor takımının formasını giyen ve başarılı bir performans sergileyen Onuachu. Üçüncü isim de biliyorsunuz arkadaşlar Göztepe'nin Brezilyalı santraforu Romulo. Bu 3 oyuncu üzerinden gittik ama geldiğimiz noktada 1. Banza'nın istenen rakam henüz çok net olmasa da başkanın dünkü açıklamalarından yola çıkarak hani çok olabilecek bir transfer gibi durmuyor.
Temas yapıldığını biliyoruz. Başkan hani şu an gündemde yok gibi bir ifade kullandı ama temas yapılıp beklentinin çok üzerinde bir rakam olursa haliyle o gündem dışına çıkabilir. Acaba istenilen rakam yüksek olduğu için mi başkan bu ifadeyi kullandı? Orası çok net değil ama sezon başı istenen rakam 20 milyon euroydu ve bu sezon Trabzonspor'da göstermiş olduğu başarılı performans ve attığı gollerle beraber tabii ki fiyatını katlamış olabilir. İlgi odağına giren takımların sayısı artmış olabilir. Çok kolay bir transfer gibi durmuyor. Oyuncu burada mutlu, burada kalmayı istiyor ama dediğimiz gibi şartların oluşması lazım. Romulo dün akşam da söyledik. Ajax'ın 14 milyon euro civarı bir teklifi var. 14 milyon euro seviyelerinde bir beklenti var. Belki araya başka takımlar girerse rakam daha da artacak gibi dün Göztepe cephesinden aldığım bilgileri akşam videosunda sizlerle paylaşmıştık. Feyenoord'un da ilgisi var. Yine Avrupa'da başka kulüplerden de gelebilecek teklifler var. Yani Romulo kalır mı derseniz böyle teklifler varsa ben Göztepe'nin oyuncuyu satacağı kanaatindeyim. Biz bu şartların içerisinde şansımızı denemeli miyiz derseniz zor gibi görünüyor arkadaşlar. Bir yoklama çekmiştik ama şu an itibariyle 12-14 milyon euroların konuşulduğu bir transfer döneminde bu transfer rakamı yukarı çıkabileceğini de hesaba katarak hani alıcısı olmasa dersin ki ya bir nabız yok diyeyim. İşte bir 6-7 teklif sunarsın. Onlar biraz iner, sen biraz çıkarsın derken bir ortak noktada buluşur ama bugün Ajax, Feyenoord eğer rakiplerinse bu transferde olumlu yönde sonuçlanma olasılığının çok zayıf olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Onuachu için yine başkanın ifadesi. Hani biz bir teklif yaptık, yani bir yoklama çektik, devamında görüşüyoruz ama yine aynı banttalar. Yani 15 istiyorlardı. Muhtemelen 12 mi oldu, 10 mu oldu bilmiyoruz ama tek yılı kalmış 31 yaşındaki bir oyuncuya 15 milyon euro vermek bence de çok akıl kârı bir davranış olmaz diye düşünüyorum. Ha, Southampton kulübü geri adım atar mı? Bir yıl kontratı kalmış. Oyuncu mutlaka satacaklar. Rakamda bir indirime gider mi? Başkaları devrede, Beşiktaş iddiaları çok ciddi anlamda kamuoyunda yer bulmuştu. Yani 3 transfere de bakıldığı zaman çok kolay transferler gibi görünmüyor. Aslında transferlerdeki aslında zorluk istenen rakamlar. Yani bonservis rakamları bu noktada. O yüzden bakalım önümüzdeki günlerde bir indirim olur mu? Ama ben aldığım bilgiler çerçevesinde konuşayım arkadaşlar. Yeni isimler önümüzdeki günlerde meydana gelebilir. Önemli isimler gündeme gelebilir. Neden derseniz 3 transferde ekonomik anlamda zor gibi görünüyor. Ama tabii ki şartlar zorlanır. Fatih Tekke'nin burada tavrı önemli. Hangi oyuncuda ısrar edecek? Hani Hoca ister, biraz daha yönetim şeyi zorlar, şartları zorlar. Ama bugün 6-7 tane oyuncu alacaksak bunların en az bir ya da iki tanesini bonservisi elinde almamız lazım. Her oyuncuya bonservis verirsek bu işin altından kalkmak çok kolay olmayacak gibi görünüyor. Yani toparlayacak olursak 3 isim de gündemdeki yerini koruyor ama bence ekonomik açıdan bakıldığı zaman üçünün de zor olacağı. O nedenle Trabzonspor'un önümüzdeki günlerde yeni isimlere yönelmesi, yeni isimlerin gündeme gelmesini de beklediğimizi sizlere ifade edelim. Gelelim ayrılıklara arkadaşlar. Tabii yani yaklaşık kontenjan açmadan transfer yapamayız. Haliyle 5-6 tane ayrılık görünüyor. Bunlardan en çok teklif gelen isim arkadaşlar Pedro Malheiro. Trabzonspor'un Portekizli sağ beki. Hem kendi ülkesinden hem de Avrupa'nın çeşitli kulüplerinden alıcısı 4-5 tane olan bir isimden bahsediyoruz. Haliyle istenilen rakam çerçevesinde pazarlıkların sürdüğünü söyleyelim. Yani iş ilgi kağıdının ötesine geçti. Yani gelen teklifler rakamsal açıdan artık Pedro için gelmeye başladığını söyleyelim. En muhtemel ayrılığa yakın isim Pedro gibi görünüyor, onu söyleyelim. Yine Batista Mendy devre arasındaki transfer olaylarından sonra bir türlü oyuncu toparlayamadı. Ona da gelen teklif var ama hani ne kadar Trabzonspor'un istediği rakamlara yakın olur. Biliyorsunuz 12 milyon euroluk bir beklenti vardı ama şurada bir gerçek. Orada 10 milyon euroyu geçerse %10'luk bir pay oyuncuya artı bir önceki kulübüne de bir pay verilecek. O nedenle Trabzonspor bu transferden hani biraz kar elde edelim. İşte kulüplere de ödeme yapacağız. Aldığımız parayı kurtardık ama biraz da para kasamızda kalsın diyerekten bir düşünce içerisinde. Bakalım gelecek olan teklifler ne kadar olur? Devre arasındaki rakamların üstünde olur mu? Onu da göreceğiz. Draguş yine ayrılması gündemde, alıcısı olan bir isim. Biliyorsunuz diğer bir isim Malkoçoğlu. Bizim U19 takımımızdaki Salih Malkoçoğlu'na tekliflerin geldiğini sizlere daha önce de söylemiştik ama gönderilir mi? Biraz pişsin, A takımda oynasın, biraz daha yüksek rakamlara satarız düşüncesi mi var? Onu da transfer dönemi içerisinde yine göreceğimizi söyleyelim. Muhammed Şam için Slavia Prag iddiaları var ama bakın iddia diyorum. İddianın çok ötesine geçtiğini düşünmüyorum ben. Fatih Tekke'nin fikri ne olacak burada? Genç oyuncu, hani alsak biraz daha bu sene iyi şeyler yapar mı ama verilen şansı da öyle çok iyi kullandığını düşünmüyorum ben. Kiralık mı verilir ya da bonservisiyle beraber iyi bir teklif gelirse Muhammed Şam'ın da ayrılma ihtimalinin yüksek olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Yine orta sahadaki Lundstram'la ilgili de gelebilecek tekliflere Trabzonspor'un açık olduğunu Daha önce söylemiştik. Yani bir 5-6 oyuncu gönderip 5-6 oyuncu alma gayreti var. Bakalım bu dönem yerli transferde gündemde kimler olacak? Yerli transfere yönelebilecek miyiz? Çünkü alacağınız 14 ismin 2 tanesi de 2003 doğumlu ve 6 olmalı. Ona da dikkat etmek lazım. Bakalım kimlerle Trabzonspor transfer dönemi başladığında görüşmelerini hızlandıracak. Bunları da sizlere aktarmış olacağız. Şimdilik aktarabileceğimiz bilgiler bu kadar diyelim. Detaylar geldikçe, bilgiler geldikçe sizleri bilgilendirmeye de devam edeceğimizi söyleyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.